Diyorlar. Hemen arayıp iş teslim istiyorlar. Öyle kolay Sağ ol bir tanem.
Kolay gelsin hayatım. Ne yapıyorsun?
Ya bir proje verdiler, 2 günde teslim istiyorlar. Nasıl yetiştireceksem ben bunu?
Doğru söylüyorsun hayatım. Boş ver bırak ya. Yetiştiremezsin.
Ne demek yetiştiremezsin ya? Aşkım baksana, sen bile yapabileceğime inanmıyorsun ya.
Hayatım benim inanmam önemli değil ki. Önemli olan senin başarabileceğine inanman. Bak bu konu hakkında sana kısa bir hikaye anlatayım. Bir gün hoca cuma vaazında demiş ki, Bismillah diyerek yürürseniz nehrin üzerinden bile yürüyerek geçebilirsiniz. Buna inanan bir köylü her nehir gördüğünde Bismillah diyerek o nehrin üzerinden yürüyerek geçmiş.
E sonra merak ettim şimdi.
Bir gün hocayı evine davet etmiş. Hocayla birlikte eve giderken önlerine bir nehir çıkmış. Köylü doğal olarak Bismillah diyerek o nehrin üzerinden yürüyerek geçmiş. Ama arkasına baktığında hoca arkada kalmış. Çünkü korkudan eli ayağı titriyormuş. Nehirden geçememiş. Köylü seslenmiş. Hocam gelsenize. Siz dememiş miydiniz? Bismillah diyerek yürürseniz nehrin üzerinden geçebilirsiniz diye. Siz neden gelmiyorsunuz?
E hoca ne demiş hayatım?
Hoca da şöyle cevap vermiş. Onu söyleyen dil bende, ona inanan kalp sende. Yani işin özü hayatım. Sen ümitsizliğe kapılma. Sen yapabileceğine kalpten inan, gerisini Allah'a bırak.